Aldatma hiçbir zaman sosyokültürel ve ahlaki olarak normal karşılanabilecek bir durum değildir. Fakat son dönemlerde bu durum çiftler arasında çok ciddi bir problem olarak görülmektedir. Birçok kişi duygusal tatmin ve yakınlık eksikliği yaşadığında dışarıda bir bağ arayışına girebilir. Partnerinin duygusal olarak ilgisiz veya soğuk olması, takdir edilmeme ve yeterince değer görmediğini hissetmesi de zaman içinde bulunduğu ilişkiden kişileri uzaklaştırır. Bir de buna monotonlaşan, heyecanını yitirmiş ve tatminsiz bir cinsel ilişki düzeni eklendiğinde, partnerler arasında cinsel çekim kaybolduğunda bu cinsel ihtiyaçların karşılaması başkalarıyla görüşmeye kişileri itebilir. Sadece eşler arasında sorun olması aldatma nedeni değildir. Bazen kişinin kendi özgüveninin olmaması, sosyal statü ve çevre baskısı, alışkanlık haline gelen davranış modeli, macera ve heyecan arayışı, bağlanma sorunları, kişilik sorunları, yaşlanma korkusu, kimlik sorunu gibi nedenlerden dolayı da bu davranışlar görülebilir. İlişkilerde iletişim ve cinsel problemler olmaya başladığında böyle bir duruma düşmemek için mutlaka en kısa sürede süreç ilerlemeden profesyonel destek alınmalıdır.